Gitme.
Memoli.
Efendim?
Kıza fazla yüklenme. Onun bir suçu yok.
Ben sana git diyorum, sen evde gül mü düzenliyorsun?
Çay içer misin? Yeni demledim.
Ah! Bana bak. O kadınlar ne diyorlardı öyle düğün nişan falan? Bak, son kez nazikçe soruyorum. O kadınlar ne diyorlardı öyle düğün nişan falan?
Ben onlara...
Evet.
Nişanlandık dedim.
Biz derken senle beni mi kastediyordun?
Senle beni. Hay hay hay.
Sen ben gel buraya.
Bakkala gittim. Param yoktu. Memoli öder dedim. Memoli kim dediler, nişanlım dedim. O sırada komşular duymuşlar.
Nişanlım dedim, komşular duymuşlar öyle mi?
Sonra tebrik etmeye geldiler.
Bana bak. Gel buraya. Gel.
Ay ay.
Gel dedim.
Gel gel. Ay ay ay. Ay.
Sen iyice çizmeyi açtın köylü kızı.
Memoli ne yapıyorsun?
Seni kapı dışarı ediyorum.
Bunu yapamazsın.
Yapacağım Zeyno. Dışarı.
Ayağım ne olacak?
Umurumda bile değil, dışarı. Hiç öyle bakma. Geldiğinden beri başımı bin tane belaya soktun zaten. Bin otobüsüne köyüne dön. Tamam ya da burada kal, ne bileyim ne yapıyorsan ya, beni ilgilendirmez. Ama bir daha beni görme yeter ki, tamam mı? Anladın mı?
Anladım. Çok başını ağrıttım. Kusura kalma. Ama bir daha kapını çalmayacağım. İki kere de hayatımı kurtardın. Sağ ol. Sağlıcakla kal.
Of. Kurtuldum.
Ne yapacağım ben şimdi? Nereye gideceğim?
Zeynep. Zeynep.
Belgin abla. Memoli beni kovdu.
Biliyorum.
İyi ki ses ettin abla. Vedalaşmadan gidecektim yoksa. Memoli çok kızdı.
Duydum, nereye gideceksin?
Bilmem ki. Köye dönerim herhal.
Bu saatte hiçbir yere gidemezsin. Ben de kalabilirsin istersen.
Yok. Sana yük olmayayım abla.
Ne yükü olacakmışsın boş bavulunla? Hadi gel.
Yok yok.
Gel hadi. Hadi.
Oh be. Kendi evimizde sonunda donla dolaşabiliyoruz. Ben de seviniyorum. Hiçbir yere gitmemiştir ki, karşı kaldırımda oturuyordur yine. Vallahi gitmiş.
Zeynep! Zeynep! İnşallah başını belaya sokmadan köyüne dönersin Zeynep. Zeyno yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.